Sevgili öğrenciler merhabalar. Bu dersimizin konusu temel hak ve özgürlüklerimiz. Devlet veya kurumların geleceklerini belirlemesinde yönetimde olmasa bile rol oynayan, hak ve sorumluluklarının bilincinde olan her bir bireye vatandaş denmektedir. İnsanın her türlü dış etkiden bağımsız olarak kendi isteğine ve kendi düşüncesine göre karar verebilip davranabilmesine ise özgürlük denmektedir. Ayrıca hukuk tarafından tanınan korunmasını isteme konusunda bireyin yetkili sayıldığı menfaat ve kazanıma hak adı verilmiştir. Unutmayalım, hak ve özgürlük birbirini tamamlayan ve birbirinden ayrılmayan iki önemli kavramdır. Şimdi gelelim temel hak ve özgürlüklerimizin neler olduklarını konuşmaya. Temel hak ve özgürlükleri üç başlıkta ele alacağız. Önce kişi hak ve özgürlüklerinden bahsedeceğiz. Evet, bunların içerisinde yaşama hakkı, kişi dokunulmazlığı hakkı, özel hayatın gizliliği, konut dokunulmazlığı, yerleşme ve seyahat özgürlüğü, ayrıca düşünce özgürlüğü ve din ve vicdan özgürlüğü yer almaktadır. Şimdi geçelim sosyal ve ekonomik hak ve özgürlüklere. Bunların başında eğitim hakkı, ailenin korunması, sağlık hakkı, sosyal güvenlik hakkı, ayrıca çalışma hakkı ve tüketicilerin korunması hakkı yer almaktadır. Şimdi geçelim siyasi hak ve özgürlükleri tanımaya. Bunların başında seçme ve seçilme hakkı, dilekçe hakkı, toplantı ve gösteri hakkı Ayrıca son olarak vatandaşlık hakkı bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, temel hak ve özgürlüklerimizi üç başlık altında topladık. Unutmayalım, hukuk devleti anlayışının bir gereği olarak haklarımız, sorumluluklarımız, özgürlüklerimiz anayasa tarafından koruma altındadır. Ancak devlet temel hak ve özgürlükleri savaş hali, sıkı yönetim hali, olağanüstü hal gibi durumlarda yaşama hakkı dışında kısmen ya da tamamen durdurabilir. Evet, şimdi bu öğrendiklerimizi küçük bir pratikte hayata geçirelim. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara da Y harfini koyalım. Devlet temel hak ve özgürlükleri herhangi bir şekilde kısıtlayamaz. Evet, bu yanlış bir bilgi. Az önce ne dedik? Olağanüstü hallerde ve sıkı yönetim hallerinde devlet temel hak ve özgürlüklerin bir kısmını kısıtlayabilir ya da durdurabilir. Temel hak ve özgürlüklerimiz ile sorumluluklarımız anayasa tarafından koruma altındadır. Evet, doğru. Seçimlerde oy kullanmak hem hak hem de sorumluluktur. Evet, kişi dokunulmazlığı hakkı siyasal hak ve özgürlükler arasında yer alır. Evet, bu bilgi yanlış. Kişi dokunulmazlığı hakkı kişi hak ve özgürlükleri başlığı altında yer alır. Hak ve özgürlük birbirini tamamlayan iki kavramdır. Evet, bunu vurgulamıştık. Demokratik devletlerde vatandaşlar din ve vicdan özgürlüğüne sahiptir. Evet, bunu da yine vurgulamıştık. Şimdi gelelim boşluklarımızı uygun sözcüklerle doldurmaya arkadaşlar. Bireylerin özgürce düşünebilmesi ve düşüncelerini serbestçe ifade edebilmesine bakıyoruz tablodan. Evet, düşünce ve ifade özgürlüğü denmektedir. Herkesin istediği dine inanabilmesi, inancının gerekliliklerini serbestçe yerine getirebilmesi. Din ve vicdan özgürlüğü demektir.
Evet, geldik üçüncü boşluğumuza. Hukuk düzeni tarafından korunmuş ve kullanılıp kullanılmaması sahibinin iradesine bırakılmış çıkarlara hak denmektedir. İnsanın herhangi bir zorlama ve baskı altında olmaksızın davranabilmesine ise özgürlük adı verilmektedir. Tüm insanlar için gerekli olan insan hakları Birleşmiş Milletler tarafından ilan edilen İnsan Hakları Evrensel Bildirisi'nde belirtilmiştir. İnsanların doğuştan sahip olduğu ve insanca yaşamasını sağlayan haklara temel haklar denmektedir. Bireyin en temel hakkı yaşama hakkıdır. Ve son boşluğumuz kişinin vücut bütünlüğünün korunmasına kişi dokunulmazlığı adı verilmektedir sevgili öğrenciler.